Bildiğimiz toprakların çok ötesinde, karanlıkta bir gök gürültüsü duyuldu ve arkasında yarışan, kral yapılmış bir tanrının kükreyen sesi. Dinle beni diye başladı vasiyeti. Eski kral, eski kral artık yok. Sözleri Vanaheim'ın göklerinde yankılandı. Vanir için, Asgard'ın kız kardeşleri için bu bir savaş uğultusudur. Ve burada da Alfheim'ın semalarında iyi verilmiş bir savaşın gürleyen fermanı. Işık elfleri sevinç içinde karanlığın parlak kıyılarına bir daha asla dokunmayacağı için gözyaşı döktüler. Nidavellir'in karanlık tarlalarında cüceler şarkı söyleyip içki içerken parçalayıcı Mjolnir onlar için de gürledi. Jotunheim'deki buz devleri uzun zamandır ilk kez enselerinden aşağı doğru akan keskin bir ürperti hissetmişlerdi. Mesaj herkesin duyabileceği şekildeydi. Muspelheim'daki en sıcak cehennem çukurunda bile iblisler sonsuz alevlerin feryadını duydular. Çekiç, hepimiz binlerce ömre yetecek kadar savaştık diye haykırdı. Sesi Svartalfheim boyunca yara emici kara elflerin dövülmüş kulaklarında yankılandı. On diyarda yeterince kan döküldü. Yeterince ölüm oldu. Heaven'ın gül kokulu yağmur fırtınalarından Niflheim'ın en derin çukurlarına kadar. Artık bitti. Sonsuza dek bitti. Benimle beraber bitti. Söyleyeceklerime kulak verin, dünyanın tozlu diyarları. Çünkü bunu sadece bir kez söyleyeceğim. Ya barış olsun ya da bırakın gök gürlesin. Eski kral artık yok. Kral çok yaşa. Benim ismim, benim ismim gök gürültüsü tanrısı Thor.
Bu, bu da ne böyle? Heh, hey, tamam. Tükenmez kalemi olan var mı?
Gökyüzündeki şehir Asgard. Tanrıların evi. Thor krallığı. Gördün mü Lady Sif?
Gördüm Thor. Her şeyi gördüm.
Tek atışta on diyarın hepsi. Odin'in kendisi bile bunu yapamazdı.
Evet Thor. Gerçekten güzel bir atıştı.
Evet, gerçekten güzeldi. Thor'un dikkatini gerektirecek başka bir şey var mı? Belki de vurulmaya ihtiyacı olan bir buz devi, ne dersin? Bir deve vurmayalı uzun zaman oldu.
Lordum, Bifrost artık benim korumam altında ve korkarım ki vurma günleriniz sona erdi. Artık bu benim işim kralım. Seninkinden kaçmayı bırak. Git hadi, kral ol.
Evet.
Kralım, bu konuda bu kadar huysuz olmamaya çalışın. Ne de olsa çocukluğundan beri istediğin şey Asgard'ın kralı olmaktı.
Ve şimdi oldum ama bir tanrı için kral nedir ki?
Hikaye Thor'un birinci sayısından devam edecek. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.